Faiz ne kadar?
Ve bazı bankalarda mevduat faizi yüzde kırkın da altına indi. Ama küçük tutarlar için bugün yine sorduk bankalara ve Q N B'de mesela on bin ile elli bin lira arasında yüzde otuz sekizdi. elli bin lirayla yüz bin lira arası içinde yüzde otuz dokuzdu. Ama yüz bin üzerine çıkınca aynı bankada yüzde kırk bir kırk iki vardı iki yüz elli bin liraya kadar. Ve yine aynı bankada bir milyonla yedi buçuk milyon lira arası içinde yüzde kırk iki buçuk yüzde kırk üç faiz vardı. Yani bir bankada beş puan oynuyor. Ama bu yüksek oranı dikkate alacak olursak yüzde kırk iki buçuk, yüzde kırk üçü aslında bugün sorduğumuz bankalarda hemen hemen buna yakın oranlar vardı. Zaten Merkez Bankası'nın politika faizi bu yüzde kırk üç. O yüzde kırk üçe indirince Temmuz'un sonunda bütün bankalar hemen ertesi günü, Cuma günü bu oranlara indirmişlerdi. Ve hala oralarda ama bazı bankalarda bir iki puan düşüşler olmuş. Bizim aldığımız oranlara göre mesela İş Bankası'nda bugün yüzde kırk iki idi. Geçen hafta bir iki puan bunun üzerinde olduğunu hatırlıyoruz. Akbank'ta yine yüzde kırk bir idi bugün. Onda da biraz düşüş var. Yapı Kredi Bankası'nda bir ayda yüzde kırk üç nokta yetmiş beşti ama üç ayda yüzde kırk iki idi ve T E B'de yüzde kırk iki idi. Ziraat Bankası'nda kamu bankalarının hep biraz daha iyi. Bugün yüzde kırk dört basit mevduat faizi vardı. Şimdi Merkez Bankası'nın bundan sonraki toplantısı Eylül'de neredeyse kesin bir indirim daha yapacak ve o indirimi yapınca artık yüksek tutarlar için de yüzde kırkın altında faizi, mevduat faizini konuşmaya başlayacağız. Enflasyon da düşerse sorun yok. Ama enflasyon düşmez, faiz düşerse o zaman T L için gerçekten sorun var anlamına gelecek. Üstelik bunlar stopaj öncesi oranlar. Bir de bunlardan faizi çıkarmamız gerekiyor. Ben stopaj ödemek istemiyorum ama faiz geliri elde etmek istiyorum diyorsanız var mı öyle bir dünya? Aslında böyle bir dünya olduğunu daha önce bahsetmiştim. Tahviller ve bonolar. Ekonomi yönetimi stopaj muafiyeti tanıdı bunlara. Tahvillere ve bonolara. Yani bunlarda vergi ödemiyorsunuz ama aynı faiz gelirini elde ediyorsunuz. Yani referans faize mesela endeksi tahvilleri aldığınızda görüyorsunuz burada yıllık bileşik getiri yüzde elli yedi civarında. Elbette şu anki faizde, yani Merkez Bankası indirince faizi bunların da yıllık bileşik getirisi düşecek Eylül'de ama stopaj muafiyeti devam ettiği için bunların avantajı da devam edecek. Nasıl alabilirsiniz bunları? Bankanızdan, aracı kurumunuzdan alabilirsiniz ama bunları tek tek almanız gerekiyor. Yani tahvil fonları aracılığıyla değil, onların da yüzde on yedi buçuk stopajı var. Ama bu tahvilleri tek tek aldığınızda işte bunlarda stopaj bulunmuyor. Yüksek faiz tasarruf sahibinin işine yarıyor ama sanayiyi ciddi anlamda zora soktu. Dün Gedikpaşa izlenimlerimi aktarmıştım sizinle. Ayakkabıda, çantada ve deride yüzde seksen bir yılda ciro daralmıştı. Ve kırmızı ette de meğer ciddi sorunlar varmış. Kırmızı etin en büyük şirketlerinden biri Erşan Et konkordato ilan etti. En büyük üç dört et şirketinden biri. Yani Türkiye'nin neredeyse bütün perakende şirketlerine et tedarik eden şirketlerden Erşan Et. Şimdi üç ay boyunca kendisini iflastan korumaya çalışacak. Ama bu vesileyle öğrendik ki meğer kırmızı etteki şirketlerin pek çoğu şu anda zordaymış. İrfan Donat, Habertürk'ün tarım editörü, iyi bir editör, yani tarımı iyi takip ediyor.
Onun kendi kaynaklarına dayanarak aktardığına göre şu anda sektörde, yani kırmızı ette yüzde kırkı ellisi şirketlerin finansal açıdan zordaymış. E çünkü vatandaş kırmızı ete para harcayamıyor. Bu zaten verilerde de görünüyor. Yine İrfan Donat'ın aktardığı veriye göre kasaplardaki satışlar, et satışı son yıllarda yüzde kırk elli daralmış. Ve bu arada resmi veriler dediğim gibi zaten bunu doğruluyor. Türkiye'de iki bin on dokuz yılında kişi başına düşen et tüketimi, kırmızı et tüketimi on iki kiloydu ve şu anda on kilogramın da altına inmiş durumda. Ama bu Avrupa ülkelerinde otuz kilogramın da üzerinde. Yani arada gerçekten büyük bir açı, büyük bir uçurum var. Bu Türkiye'de çocukların sağlığı, hem beden sağlığı hem de zihin sağlığı açısından hiç iyi bir işaret değil. Aynı zamanda elbette bu sektördeki şirketler için de kötü bir işaret. Yüksek faiz sanayi için kötü ama tasarruf sahibi için iyi demiştik. Sadece tasarruf sahibi için değil bu arada, aynı zamanda elbette Merkez Bankası için de iyi. Yüksek faiz bir kere enflasyonu baskılıyor. İkincisi, yüksek faiz sayesinde Merkez Bankası'nın kasası doluyor. Yani rezervleri artıyor. Merkez Bankası'nın brüt rezervi tarihi zirveye yükseldi. sekiz Ağustos haftasında beş nokta üç milyar dolarlık artış var. Merkez Bankası'nın brüt rezervinde yüz yetmiş dört milyar dolara yükseldi. Ve bu arada bunda elbette borçlar falan var. Yani asıl kendisine ait dövizler dediğimizde net döviz pozisyonuna bakmak lazım. Onda E beş yüz yedi sosyal medyada bir finans yöneticisi hesaplamıştı. kırk bir milyar dolara yeniden yükseldi. Yeniden diyorum çünkü on dokuz Mart öncesinde İmamoğlu'nun gözaltına alındığı günden önce zaten altmış milyar doların hemen eşiğindeydi. Sonra bir anda çakılmıştı. Yani İmamoğlu'nun işte gözaltına alınması sonrasında bir panik yaşandı. Yabancı yatırımcılar Türkiye'den kaçtı ve sekiz milyar dolara kadar düştü. Şimdi doları tutmak için Merkez Bankası elli milyar dolardan fazla piyasaya döviz sattı. Ama tuttu doları. Ya ama o arada işte gördüğünüz gibi net döviz pozisyonu sekiz milyar dolara indi. Ne zaman? Mayıs ayının hemen başında. Ama sonra panik yavaş yavaş yatıştı. Rezervler yeniden güçlenmeye başladı. Ve şu anda Merkez Bankası net döviz pozisyonu kırk bir milyar dolara yeniden gelmiş durumda. Yani doları tutacak şu anda cephanesi var. Bugün haftanın son iş günü dolar kapalı çarşıda kırk lira seksen üç kuruşta kırk lira doksan iki kuruş arasında. Kontrollü şu anda yükseliş aylardır böyle. Euro da bugün Cuma günü kırk yedi lira altmış üç kuruşta yine aynı yerde kapalı çarşıda kırk yedi lira seksen altı kuruş arasındaydı. Bu haftaya baktığımızda Euro dolar karşısında biraz yükseldi ve T L karşısında da yüzde birden fazla bu haftanın tamamında değer kazandığını görüyoruz. Buna karşı doların getirisi, yani Türk lirası karşısındaki yükselişi yüzde sıfır nokta elli civarında kaldı. Jantsa'yı izliyoruz. Jantsa AK Parti'ye geçen Özlem Çerçioğlu'nun, yani Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı'nın eşinin aile şirketi Ve üç günde yükselişi borsada yüzde yirmi beşi aştı. Dün taban olmuştu, yüzde on yükselmişti. Bugün de yüzde on yükseldi. Ondan önce bu haberi ilk duyulduğu gün yüzde beş civarında prim vardı. İşte üç günde yüzde yirmi beş. Yani Özlem Çerçioğlu'nun AK Parti'ye geçmesi sayesinde dörtte bir oranında değeri artmış oldu. Yani yatırımcılar Çerçioğlu'nun iktidar partisine geçmesinin şirkete yarayacağını düşündüler. Altına gelecek olursak dün onda sert bir düşüş vardı. Dün üfe üretici fiyat enflasyonu Amerika'da bayağı bir yüksek gelmişti. Hem piyasa beklentisinin üzerinde hem normalin gerçekten çok üzerinde. Yani bir ayda yüzde sıfır nokta dokuz artış, galiba gümrük vergileri biraz etkilemeye başlamış Amerika'yı. Onunla piyasa biraz korktu. Acaba Fed şimdi Eylül'de indirim yapmaz mı diye bir an düşündü ve o esnada altın işte üç bin üç yüz kırk dolara kadar indi. Ons gümüşte otuz sekiz dolara kadar geriledi. Ama sonra piyasa dedi ki yok canım, Eylül'de Fed mutlaka indirim yapar. Bunu nereden görüyoruz? Bunu piyasa beklentisinden görüyoruz. Dün veri öncesinde yüzde yüzdü Eylül'de indirim konusundaki beklenti. Şu anda gerileye gerileye yüzde doksana sadece inmiş. Yani aslında Fed indirim yapacak ve bu da altına yarayacak. O yüzden bugün altın pek kıpırdamadı. Ons altın üç bin üç yüz kırk dolar civarında haftanın son iş günü. Yurt içinde de gram altın alış fiyatımız dört bin dört yüz elli lira civarında dolaşıp duruyor. dört bin dört yüz kırk lirada. Bizim satış fiyatımız da fiziki gram altını dört bin dört yüz liranın şu anda altın dört bin üç yüz seksen iki lira civarında. Ons gümüşte haftanın son iş günü dün indiği yerde yani otuz sekiz doların hemen altında. Altında dün size bu grafiği gösterdim ve burada merkez bankalarının bu yılın ikinci çeyreğinde altın alımlarını biraz azalttığı görülüyor. Altındaki bu yatay seyrin bir sebebi de bu demiştim. Ama burada başka dikkat çeken bir nokta var. iki bin yirmi iki yılında merkez bankalarının dünyada altın alımları bir anda patlıyor. üç katına çıkıyor. Ne oldu demiştim iki bin yirmi iki yılında ve ilk bilen kişiye bir hediye vereceğimi söylemiştim. O hediye Yaşar Erdinç'in, üstad artık aramızda değil, rahmetli. Onun A'dan Z'ye yatırım eğitimi Borfin'de. Borfin'de en iyilerden yatırım yapmayı öğrenebilirsiniz. Çok iyi eğitimler var gerçekten. Linkini onun da videonun altında bulabilirsiniz. Doğru yanıtı veren Oscar Ink. Onu açacağım. Benim mail adresime kendisini tanıtırsa, yazarsa veya o yazmazsa veya bu videoyu izlemiyorsa o zaman yedek izleyicimiz doktor White, onu açacağım. İkisi de çünkü doğru yanıtı verdiler. Daha önce aslında onların yanıtına benzeri şeyler söyleyenler vardı. Onların yanıtına benzeri şeyler dediğim Rusya-Ukrayna Savaşı iki bin yirmi iki yılında patlamıştı. Yani bunu onlardan önce bazı izleyicilerimiz söylemiş. Ama sadece o kadar değil. Yani sadece savaşın patlaması değil. Evet, savaş altında bir yükselişe yol açmıştı iki bin yirmi iki yılında. Ama asıl merkez bankalarının altın almasına yol açan gelişme Rusya'nın dolar cinsinden rezervlerinin Batı ülkeleri tarafından dondurulmasıydı. Savaş sonrasında Rusya'ya kızdıkları için, ama bu da dünyanın geri kalanına dolar cinsinden varlıklara Merkez Bankası rezervlerinde güvenilmeyeceğini gösterdi. Yani yarın bir gün onların da rezervlerine Batı ülkelerinin, Amerika'nın el koyabileceğini gösterdi. Ve işte onun etkisiyle o sene altın alımları merkez bankalarının patladı. Yani dolar almayacaklarsa ne alacaklar? Doların en önemli rakibi elbette ve bu arada Amerika'nın da elinin uzanamayacağı yer enstrüman altın. O yüzden altın alımları o sene iki bin yirmi iki yılında bu tabloda gözüküyor zaten tam üç katına çıktı. Ve ondan sonra da bir miktar azalsa da aynen daha önceki yılların epey üzerine devam etti. Ve bu olgu devam ettiği için bundan sonra da Çin başta olmak üzere rezervlerine altın almaya devam edeceklerini, bunun da altın fiyatını yine önümüzdeki dönemde destekleyeceğini söyleyebiliriz. Borsa İstanbul'a geçeceğiz ama ondan önce Amazon nokta com nokta tr'den yine haftanın kitabı. Her hafta bir kitap tanıtıyorum Amazon nokta com nokta tr'den. Bugünkü videonun da sponsoru Amazon nokta com nokta tr. Daha önce ekonomi politikaları ve ekonomi tarihi içeren kitaplara yer vermiştim. Bu sefer bir edebiyat eserini anlatacağım size. Dünya edebiyatının hem de klasiklerinden, baş eserlerinden, baş eserlerinden biri Thomas Mann'ın Alman yazar Buddenbrook'ları. Niye bir ekonomi videosunda böyle bir kitaba yer veriyorum? Çünkü bu kitap bir Alman sanayici ailesini anlatıyor. Birkaç kuşak boyunca nasıl büyüdüklerini ve onlar büyürken bu arada kendilerine benzeyen diğer aileler de on dokuzuncu yüzyılın sonunda ve yirminci yüzyılın başında Almanya'yı nasıl büyüttüklerini ve bu ailelerin öncülüğünde Almanya'nın nasıl bir dünya devine dönüştüğünü gerçekten müthiş biçimde anlatıyor. Yaz aylarındayız, plajda okumak için ideal bir kitap. Kitabın linkini videonun altında açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Ve borsa bugün eksi başladı. Beyoğlu Belediye Başkanı'nın gözaltına alındığı operasyon vardı. kırk çalışan da gözaltına alınmıştı. Biraz tedirginlik yarattı. Ama borsa son günlerde böyle operasyonlara sınırlı tepki veriyor. Yani biraz satış geliyor, sonra tekrar alıma dönüyor. on bin yedi yüz doksan üçten başladı güne yüzde sıfır nokta yirmi eksi ve en düşük on bin yedi yüz seksen altıyı gördü. Bir ara on bin dokuz yüz beşe kadar çıktı ama orada kalıcı olamadı. Ve kapanış on bin sekiz yüz yetmiş, gün sonunda yüzde sıfır nokta kırk üç artı da bitirdi. Bankalar yüzde sıfır nokta on üç artı. Onlar biraz sınırlı kaldı artıları. Öğleden sonra Fitch'in Türk bankaları ile ilgili olumlu bir değerlendirmesi vardı. Onunla yüzde bire yakın artı oldu bankalar ama sonra bu artıları koruyamadılar. Ve işte satışlar geldi. Sanayi daha iyiydi, yüzde bir nokta on iki artı bitirdi. Borsa sabah hafif eksiydi. Öğleden sonra hafif artıydı. Ağır bir satış yok. Hisse bazlı satışlar oluyor. Hisse bazlı bu arada yükselişler de görüyoruz. Yani on bir bin altında kaldıkça biraz satış baskısı aslında gayet normal. Sasa'da bugün dikkat çekici bir hareket vardı. İşlem hacminde bir ara birinci sıradaydı. İkinci sıraya indi daha sonra T H L'nin ardından ve tavan kapattı. Yani zirve kapattı. Genelde pek işlem hacminde öyle ilk beşe ilk ona giren bir hisse değil.
Ama hani ne oldu da bu kadar bugün hareketlendi diye baktığımızda bir haber falan yoktu. Belki bilanço iyi gelebilir ya da daha önce yabancı ortak görüşmeleri yaptıklarını açıklamıştı yönetim kurulu başkanı. Belki de o görüşmelerden bir sonuç çıkacak. Bir de tabii Sasa biraz da ucuz kalmıştı. Ya bu M S C I endeksinden çıkarılacağı için bir satış baskısı vardı. Genellikle böyle ucuz kalan ana kağıtlara bir böyle ayar çekiliyor. Yani endekse göre bir ayarlama eninde sonunda yapılıyor. Biraz bu da oluyor olabilir şimdi Sasa'da. Hacim yüz altmış beş milyar lira. Bugün pozitif ayrışanlar hacimli Türk Hava Yolları, Pegasus, Sasa, Hektaş, Tehol bugün tavan zirve oldu. Tüpraş, Binler Holding, Adese, Efes. Negatif ayrışanlar ise Garanti, Sabancı, BİM. BİM'de de bilanço işte beğenilmedi. Bir ara yüzde dört eksiydi, sonra biraz toparladı ve Vişne Maden. Para girişi bugün dikkat çeken hisseler arasında fakat yine BİM var. Yani buna rağmen birileri almış ama ondan da daha fazla Tehol ve Tera Menkul var. Para çıkışı olanlar ise Katılım Evim, Destek Factoring ve Adese. Şimdi bugün en çok alanlara ve satanlara baktığımızda ilginç bir durum var. Yine Tera'nın büyük bir alımı var ve Tera'nın da kendi hisselerini aldığını gördük. Yani üç milyardan fazla bugün alım yaptı Tera ve karşısında çok sınırlı satışlar var. Gördüğünüz gibi Tera, Tehol aldı, Tera, Vişne Maden, bunları hep kendi serbest fonlarına alıyor ve İzenerji ve Sümer Varlık Yönetimi aldı. A bir Kapital de Tehol aldı. Esen, Efor Çay, Adese aldı ve karşılarında ise Destek Yatırım, Sümer Varlık Yönetimi, Tehol, Tofaş, Batı Ege ve D A P Gayri bugün sattı. İlk beşi netleştirdiğimizde Tera Menkul'ün alımlarının etkisiyle iki nokta sekiz milyar lira artı ama zaten Tera'nın Tehol, Vişne ve Tera alımlarının toplamı iki buçuk milyar lira civarında. Yani bugün borsayı Tera Yatırım domine etti. Önümüzdeki hafta için baktığımızda destek on bin yedi yüz ellide, direnç de yukarıda on bir binde. Hepinize iyi bir hafta sonu diliyorum.